Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sahurluk için çok güzel bir börek tarifim var. Hazır yufkadan patatesli börek. Bir de kaşarlı ve sucuklu yapacağım bir tane yufkamı da. Önce patatesleri soymakla başlayalım işe. Soyduğumuz patatesleri böyle küçük küçük parçalara eşit gelecek şekilde doğrarsanız kısa sürede daha hızlı kaynar. Hem de e, kabuklu kaynattığınız zaman o patatesin kara suyu geçmemiş olur ve patateslerin tadı daha da lezzetli oluyor. Hemen üzerine geçecek kadar su ekleyip ocağa alma zamanı. Patatesler kaynaya dursun. Biz hemen böreğin sosunu hazırlayalım. Böyle sıvı yağ ve su karışımı böreğin daha yumuşak olmasını sağlıyor. Size tavsiyem, yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Annemden öğrendiğim bir tarif. Yufkalarımızı poşetinden çıkartıp tezgaha alalım. Patateslerimiz kısa sürede haşlanmış bile. Onları böyle bir kaba alıp ezip baharatları da ekleme zamanı. Patatesi soğan ve salça da kavurabilirdim ama ben böyle seviyorum. Üzerine pul biber, karabiber, tuz ekleyip bu şekilde yapmak hoşuma gidiyor. Açtığım yufkanın üzerine hemen yaptığım soslu karışımı sürüp patateslerimi yerleştiriyorum ve bir iki sıra gelecek şekilde sarıp kesiyorum. Benim gibi yaparsanız birkaç tane daha fazladan börek elde etmiş olursunuz.
Böreğimi iki kat sarıp böyle gül böreği şeklinde, rulo şeklinde sarıp şekil verdim. Siz de yapabilirsiniz. Sonra yufkamı ters çeviriyorum. Bu taraftan sarmak daha da işimi kolaylaştırıyor. Siz de benim yaptığım bu yöntemi kullanıyor musunuz ya da daha kullandığınız pratik yöntem var mı? Yorumlarda görüşebiliriz bu konuyu da. Yufkam bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Evet, son yufkamı da böyle kaşarlı sucuklu yapmaya karar verdim. Eşim çok seviyor.
Evet, son yufkayı da hazırladıktan sonra birazını böyle buzluk olarak ayıracağım, kaldıracağım sahurluk için. Birazını böyle pişirip sahur için yiyeceğiz. Böyle poşete koyuyorum. Pipet yardımıyla havasını alıyorum ve katlayıp dolaba kaldırıyorum. Hiç koku falan da girmiyor. Çok pratik bir yöntem. Fırına alacağım böreklerim hazır. Hemen üzerine kalan soslardan serpip biraz da çörek otu ve susam karışımı ekleyip fırına göndereceğim. Böreklerim fırından çıktı bile, çıtır çıtır. Rengi ve dokusu çok güzel. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.